Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çevrine ey nazlı ilay. Kahraman ırkıma bir gün ne bu bu celal. Sana olmaz da gülen kanlarım hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. Ben! Senden! yaşadım? Hür yaşadım. Hangi çılgın bana? Sincir vuracakmış. Şaşırım. Kükremiş sel gibi. Benimi çiğner aşırım. Yırtarım dağları. Enginlere sığmam. Taşırım. Garbına afakını sarmış çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun. Korkma, Nasıl böyle bir imanı boğar medeniyet dediği tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklığa uyratma sakın. Tipe et gövdeni, duysun bu hayırsızcakın. Doğacaktı sana vaat ettiğin günler yaptın. Kim bilir? Belki ayın, belki ayından da Bastığın yerlerini toprak diyerek geçme. Tanı! Düşün. Altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun. İncitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da cennet vatanı. Kim bu cennet vatanı? Uğrun olmaz ki feda. Şu eda. Fışkıracak toprağı sıksan şu eda. Canı cananı. Bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımda. Beni dünyada cıda Ruhumuz senden ilahi. Şudur kemeli değmesin mabedimin göğsüne namahremeli. Bu ezanlar ki şehadetleri, dinin temeli ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşın. Her cihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başarılır. Dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok İzmihlal. Hakkıdır, hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.